Merhabalar sevgili izleyicilerim. Mercan kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Ben bugün çörek yapacağım. Yani kete yapacağım. Bunun için malzemelerim, benim burada 4 tane yumurtam var. 2 tanesini sarısını ayırdım. Diğer kalanını buraya koydum. Şöyle 2 paket sütüm var. Ben bugün çok yapacağım. 2 paket sütümü ben bunu tüpte biraz ısıtacağım. Ondan sonra ilave edeceğim. Bir paket yaş mayam, bir bardak sıvı yağ, tuz, bir yemek kaşığı da toz şeker ilave edeceğim. Hem tadı için hem de hamurun mayalanmasına daha çabuk yardımcı oluyor. Bu şekilde hamurumu yapmaya başlayacağım şimdi. Evet, ben burada yumurtam, tuz, şeker, mayamı ilave ettim. Şöyle bir bardak da sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bir su bardağı kadar da su koyacağım içine. Şöyle bir bardak da su koyuyorum. Ve bunları önce bir çırpıyorum. Elimle bir mayasını eriteceğim şimdi. Suyum da ılık oluyor. Yani soğuk değil. Ilıktan birazcık daha sıcak. Sütümü ısıttım. Şu an hazır. Bu şekilde bunları iyice bir eritiyorum. Ve ben bunun içine aldığı kadar un koyacağım. 2 paket sütümün hepsini koydum. Isıttım yani şu an. Onu da şu an boşaltacağım. Un da alabildiği kadar. Ben çok yapacağım. Zaten hamur kıvamından anlarsınız. Yani bir miktar vermeyeceğim. Şöyle sütümü de alayım. Evet. Sütümü de yarısını boşaltıyorum. Hatta şöyle biraz boşaltacağım. Boşalttım. Mayalarım iyice elimle ezip eriteceğim tamamen eriyene kadar. Evet, ben unumu da koydum. Şimdi azar azar artık unumu ilave edeceğim. Hamurun tam olarak kıvamını göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi şu şekil. Biraz fazla yaptım ben. Ramazan geldi malum, hoş geldi. Sefalar getirdi. Ramazan'da çöreksiz olmuyor. Sahurda seviyoruz. Çocuklar da eşim. Biz seviyoruz. Yani Ramazan bitene kadar en az 3-4 sefer yapıyorum.
Evet, ben tezgahım yüksek olduğu için orada hamur yoğurmaktan biraz zorlandığım için yere bıraktım. Şu an yerde hamurumu yoğuruyorum. Hamur kıvamı, yani daha fazla artık ne su ne un eklemiyorum. Sadece iyice kıvam alana kadar yoğuracağım. Arada bir elimi suyla ıslatacağım. Evet, hamurun son hali böyle. Yoğurdum iyicene. Hamuru bayağı bir yoğurdum. Tam kıvamı şu şekil göstereyim size. Şu şekil. Çok güzel bir kıvam aldı. Yani ben dediğim gibi çok fazla yaptığım için un miktarını söyleyemem ama şu kıvamı bu şekil olacak. Ve ben bunun üstünü kapatıp dinlendireceğim. Ama hamurumun mayasını tutmasını bekleyeceğim. Bu şekilde bekleyeceğim. Bir yarım saat, bir saate kadar, her ne kadar zamanda mayasını tuttuğunda ben size son halinde yine mayalanmış halinde göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi hamurum da bayağı bir mayalanmış. Ben şöyle bir toparlayacağım bunu. Sonra bezeleri ayırıp şöyle bayağı da bir güzelce mayalanmış. Havasını alacağım böyle. Evet, bir taraftan da ben tavama şöyle yağ koydum. 1,5 su bardağı kadar yağ koydum. Üzerine un ilave edip bu da ketelerimin iç malzemesi olacak. İçine yerleştirmek için. Siz eğer ki margarin kullanmak isterseniz de margarin de güzel olur. Ve birazcık da tuzu da ilave edeceğim. Şu şekil. Ve ben bunu biraz koyu yapacağım. Az gelebilir şimdi. Ben biraz daha un ilave edeceğim. Biraz daha un istiyor. Biraz iç malzemesi birazcık daha kuru olacak. İsteyen ceviz de koyabilir helvanın içine sonradan. O şekilde de güzel oluyor. Ben normal un kavuracağım kokusu çıkana kadar. Ondan sonra kapatacağım ve yapımına geçeceğim ketelerimin.
Evet, ben helvamı kavurdum şu şekil. Unu kokusu çıkana kadar iyice kavurdum. Hatta rengi böyle dönmeye başlayana kadar görüyorsunuz. Ben hemen tüpten aldım bunu bu şekilde. Şu şekil bir iç helva hazırladım ben. Şu şekil. Un kokusu çıkana kadar da kavurdum. Şimdi yapımına geçebiliriz artık. Evet, ben şöyle bir tepsimi biraz altına unladım ve ben hamurum tekrardan mayalanmaya başladı. Şöyle tezgahımda ben bezelere ayıracağım. Bu tepsime koyacağım. Biraz üstünü kapatıp yapımına geçeceğim. Evet, şu şekilde bezelerimi ayırdım. Tepsiyi doldurdum. En son şu hamurumdan şu kadar kaldı. Yani şu kadar bir hamur kaldı. Onu da bir dahaki sefere bezeleyeceğim. Hepsini bu şekilde yapıp üstünü kapatıp tek tek yapmaya başlayacağım. Şu şekilde üstünü kapatacağım. Kabuklaşmasın. Hamurumun da üstünü kapatacağım. Şimdi yapıyoruz. Evet. Ben bu şekilde açmaya başladım. Yani isterseniz merdane kullanırsınız, isterseniz oklava kullanırsınız. Ben bu şekilde yapıyorum ama ben bu şekil yapamam. Zor geliyor ya da o kadar zamanım yok. Daha kolay bir şekilde hemen yapayım derseniz başka bir alternatifimiz daha var. Onu da size göstereceğim. Ama önce bu şekil nasıl yapılıyor ve o zaman çok güzel oluyor. Şu şekilde birazcık daha açmaya başlayacağım. Ondan sonra tamamlayacağım. Şöyle yapıştığı zaman da unlayabilirsiniz. Bu şekil. Evet. Yani büyüklüğüne size kalmış. Zaten tekrar toparlayacağız. Arasını yağlayıp üstüne helvamızı da koyacağız. Tekrar rulo halinde saracağız. Ondan sonra yani şöyle ben şu şekil şu kadarı yeterli. Ben şimdi içini koyacağım. Şu şekil içini her yere gelecek şekilde koyuyorum. Tabii eğer zor geliyor derseniz, bu kadar zamanım yok, ben bu kadar yapamam derseniz de daha kolay bir şekilde de göstereceğim. O şekilde de yapıyorsunuz, yapabilirsiniz. Bu şekil. Şu şekil sarayım. Bu şekilde devam ediyorum.
Hatta ben bunu biraz daha büyük. Ben aslında bunun arasını yağlamayı unuttum. Bir dahakine arasını da yağlayacağım. Ben onu yağlamayı unuttum. Şu şekil yapıp tepsime koyup üstüne yumurta sarısı ve çörek otunu koyup fırına atacağım. Ama arasını yağlamayı unuttum. Bir dahakini arasını da yağlayıp sonra. Hatta rulo halinde şu an göstermek için yapıyorum. Rulo haline getirdikten sonra toparlayıp tekrar tepsiye alacağım. Biraz daha dinlendirip öyle açacağım. Bu sefer açılması daha kolay olur. Evet, bu ikinci bezemi de açmaya devam ediyorum. Şu şekilde. Bu kadar yeterli. Şimdi ben arasını yağlayacağım. Bir tabağa koy. Evet, yufkamı şöyle yağlıyorum. Daha kıyır kıyır, böyle ağızda dağılan bir çörek olacak. Ben biraz acele yapıyorum videom uzun olmasın diye. Çok uzun da çekmek istemiyorum. Ama püf noktalarını tek tek size söylüyorum. Söylemeye devam edeceğim. Evet, şöyle yeterli. Şu şekil arasını yağlayıp ve üstüne içini şu şekil içini dağınık bir şekilde bırak. Elimle de düzelteceğim. Bu şekil tekrar şu şekilde devam ediyorum. Yani içini ne kadar koyup koymamak size kalmış. Sadece yağlayıp da ben iç yapmak istemiyorum derseniz içini yapmayabilirsiniz. Sadece yağlayın ve rulo haline getirip sarabilirsiniz. Bu şekilde. Ben bunu rulo haline getirdikten sonra bu sefer hemen yapmayacağım. Bu sefer dinlendireceğim. Daha çabuk, daha güzel açılır. Şu şekil.
Şu şekilde oluyor. Şunu alta koyup şöyle dinlendirmeye bırakacağım. Bunu birazdan bu şekil basıp açıp yumurtalayacağım. Evet, diğer bir alternatifim de demiştim. Hani uzun olmasın, hani ben o kadar uğraşamam derseniz de şu şekil yapıp içine iç helvasını şöyle koyup hemen şu şekilde sarıp açabilirsiniz. Şu şekil. Şu şekil biraz dinlenirse daha açılması kolay olur. Şu şekil basıp açacağım. O şekilde fırına üstüne yumurta ve susamını döktükten sonra fırına atacağım. Yani şu an açılması biraz şöyle açayım ben göstermek için açayım size. Ama ben bunu normalde bu şekilde yapıp dinlendireceğim. Ha, bu şekilde daha kolay. Ben zamanım yok dersiniz. Bu şekilde yapar. Yumurtalayıp susamını koyup fırına atarsınız. Böyle dinlenmediği zaman açılması biraz zor oluyor. Dinlendiği zaman daha da büyütebilme şansınız oluyor. Onun için ben biraz daha büyük olmasını istiyorum. Şu şekil göstereyim. Şu şekilde olacak. Ve yumurtalayıp fırına atacağım. Evet, ben şu şekilde açtım. Şöyle yumurtamı, iki tane yumurta sarısı vardı. Üstüne biraz süt, az bir yemek kaşığı da yağ koydum. Yumurtalarımı bu şekilde sürdüm. Şimdi susam ve çörek otu biraz süsleyip serpip fırına atacağım şimdi bunları. İstemiyorsan sadece çörek otu da olur. Sadece susam da olur. Ben ikisini de kullanacağım. Bol kullanıyorum şu şekil. Şöyle şimdi fırına gitme zamanı. Çöreklerim hazır. Evet, ben bir tepsi daha yaptım. Şöyle kalan hamurlarımdan şöyle poğaçalarda yaptım. Benim çocuklarım iç helvalı sevmiyor. Bu şekil bunları da kaşıkla şekil veriyorum. Evet sevgili izleyicilerim, ben çöreklerimi yaptım. Şöyle de bitirdim. Son halini size göstermek istedim. Yani şu şekilde göstereyim. Bir tane kırayım. Hem şu şekil. Çok hem yumuşak hem gevrek. Yani Şu şekil görüyorsunuz. Bu şu an hani ben yaptım, bitirdim. Daha çok var. Hepsini göstermedim. Siz de yapıp deneyin. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Sizden de ricam kanalıma destek olmanızı ve çevrenizdeki dostlarınıza da tavsiyede bulunmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.